T R T Haber'e, T R T Radyo Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Memleketten haberlerle karşınızdayız. Amasya'da çalışan üç kadın acil tıp teknisyeni hayat kurtarmak için zamanla yarışıyor. Annelik görevlerini ihmal etmeyen sağlıkçılar yeri geliyor, ambulans bile kullanıyor.
Dışarıda zamanla yarışarak hayat kurtarıyor. Evde şefkatle yaklaştıkları çocuklarına annelik yapıyorlar. Amasya'da yaşayan acil tıp teknisyeni Şeyma Kara, Neslihan Oğraş ve Hatice Meral her sabah çocuklarıyla vedalaştıktan sonra görevlerinin başına geçiyor.
İşimi severek yapıyorum. Ee, işimizin bazı zorlukları var, evet doğru, ama her işin zorlukları var. İşini severek yaptıktan sonra bence bu zorlukların da e, üstesinden kolayca gelinebiliyor. otuz iki altmış dinlemede.
Vaka bilgisini alıp hızlıca yola koyuluyor. Hem ambulans kullanıyor hem de hastalara müdahale ediyorlar.
Ambulans kullanmak da ayrıca e, hem güzel hem çok riskleri var. Çünkü yanınızda arkadaşlarınız var, arkada hasta var. Hepsini düşünmek zorundasınız. Riskleri var. Merkez vaka için uygunuz, tamam.
Malum Anneler Günü'ndeyiz. Ee, bugün de de biz e, direksiyon başında ambulansımızla tüm vatandaşlarımıza hizmet vermek e, üzere görevimizin başındayız.
Tek bir istekleri var. O da trafikte ambulanslara yol verilmesi.
Ambulansımıza yol verilmeyen durumları çok e, sıklıkla yaşıyoruz. E, ben tüm vatandaşlarımıza yüz on iki acil ambulansını gördükleri anda, sirenini duydukları anda e, yol vermelerini rica ediyorum. Çünkü içerisindeki e, hasta sizin yakınınız olabilir.
Fedakar üç anne mesleklerini yapmaktan gurur duyuyor.